Sigara içen birisinin anladığımız kadarıyla.
Evet.
Özel araçlarda artık sigara içme cezası geldi devletten kaba- Kabahatler Kanununca.
Zaten vardı.
Varmış.
Uygulamaya konuldu.
Evet, uygulamaya konuldu aslında. Ee, yüz elli üç lira bir ceza. Özellikle kamuoyunda şöyle bir düşünce var. Ee, devletin kaynağı tükendi, kaynak oluşturmak için böyle bir ceza geldi deniyor. Siz ne düşünürsünüz bu ceza hakkında?
Ee, ben ben katılıyorum bu görüşe. Ee, çünkü kaynağı sadece sigarayla değil, trafik cezalarıyla da doğru orantılı olmak üzere birçok e, devletin gelir kapısı olabilecek e, gelirlerle alakalı uygulamalar yaptığını veya talimatlar verildiği yönünde hep duyum alıyoruz, sosyal medyadan olsun, gazetelerden olsun, oradan buradan olsun. Ben katılıyorum bu görüşe. Zamlar veya işte bu tür cezalar pek yıldırmaz. İnsanları alternatif arayışlara iter. Ee, hükümetin yaptığını en büyük gelir kaynağı sigara ve alkol, onu biliyoruz. Ee, bir yandan e, en büyük gelir kaynağını sigara ve alkol olduğunu bilen bir hükümet veya e, idare diyeyim. Diğer yandan da bu tür e, işte ben sigaraya, alkole karşıyım diyerek sosyal mesaj vermeye çalışıyor ama e, ben inanmıyorum açıkçası.
Anladım.
Ama yanlış bence.
Ne?
Çünkü özel şahsi arabamda sigara içmem. Ha benim arabamda çocuk varken bana sigara içerken görürse o zaman tamam cezamı yazsın. Ama ben tek başıma mesela şahsi arabamda geziyorum. Bana bilmem bana çok yanlış geliyor yani bu olay. En azından memur arkadaşları gördüğüm zaman falan sigarayı saklayacağız artık yani asker ocağı olayına düştü yani bu iş şimdi.
Bana ne isterse devletin ekonomisi yerle bir olsun yani. Arabanın parasını ben vermişim. Bana ortak mı? Ortaksa gelsin yarı parasını versin, içmeyeyim sigara. Yani bunu düşünüyorum.
Anladım.
Ben vermem o cezayı da.
Anladım. Peki mesela şimdi içen birisiniz, araçta sigara içmeye devam eder misiniz yoksa daha fazla?
Ben ödemem. Evet, içiyorum. Evet. Yo, arabada ben üçlü de içiyorum. Üçlü de sarıyorum. İçiyorum yani aga.
E, tabii insanların özel hayatına bu kadar müdahil olmak bence doğru değil. Yani sonuçta araç içerisinde bence vatandaş sigarasını içebilmeli. E, tabii ki devlete para çok lazım. Çok gider var. Bunun için e, tabii ki.
Bu yüzden midir?
Tabii ki.
Yani şimdi özel aracınız var. Baştan alalım mı? Özel araç, özel aracınız varsa öncelikle bir vergisi var bunun.
Evet.
Onu ödüyorsunuz. Daha sonra dünyanın en pahalı petrolünü koyuyorsunuz o araca. Daha sonra e, araca bir kasko yaptırıyorsunuz. Kaskonun içerisinde devletin katkı payını ödüyorsunuz. Ondan sonra kasko ödedikten sonra e, yanlışlıkla Osman Gazi Köprüsü'nden geçerseniz yüz yüz yirmi lira civarında para ödüyorsunuz. Yanlışlıkla İstanbul'dan İzmir'e giderseniz dört yüz liraya yakın para ödüyorsunuz. Ondan sonra ha bu da yetmedi. Biraz efkarlandım. Sigara da kullanıyorsanız, sigara içiyorsanız ki sigara için ne kadar vergi ödediğimizi de düşünürsek. E, vergisini tabii tabii tabii.
Vergisi de Türkiye'de en çok yüksek ürünlerde alınan en yüksek vergi.
Yani onu da ödüyorsunuz. Sigarayı çektiniz, yaktınız aracınızda sigarayı. Ee, daha sonra yüz elli üç lira onu ödüyorsunuz.
yüz elli üç ceza.
Daha sonra aracınız sigara koktuğu için gidiyorsunuz, arabanızı yıkatıyorsunuz. Bir yirmi lira da onu ödüyorsunuz. En son geliyorsunuz diyorsunuz ki ee, padişahım çok yaşa. Yani İnanılır gibi değil. Ben iç piyasadan para toplandığıyla ilgili bir gerçekten bir algı oluştuğuna katılıyorum yani. İç piyasadan para toplanıyor artık. Yani özellikle arttırılan bu trafik cezaları, bu işte pasaportlara uygulanan zamlar. Yani devlete ne zaman işiniz düşerse düşsün bir şekilde bir nakit ödeme ile ilgili bir zorunluluk karşınıza çıkıyor maalesef. Ve yani bir arabanızın olmasıyla başlayan bir şey. Bari sigara içelim ya. Bari sigara içelim yani, değil mi?
Anladım.
Sigara kullanıyorum. Sigara kullanmaktan daha büyük bir ceza var mı Allah aşkına? En son zaten e, devletin yine şehir hastanesine gidip akciğerimi tedavi ettireceğim sonuçta yani.
Evet.
Olaya biraz da öyle bakmak lazım.
Aynen öyle. Bir de ömrü kısaltarak.
Ömrü kısaltarak zaten yani bu ülkedeki ömür yaşam ortalaması ne ki? Ya bunu sadece sigaraya bağlamak doğru değil bence.
Anladım.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Ya bir şey takıldı aklıma.
Ne oldu?
Şimdi diyelim ki benim arabam, benim arabam kabrio.
Şöyle, evet.
Üstü açılabilir bir araba. O zaman nasıl bir ceza uygulanacak?
Vallahi ben de devlet değilim abi maalesef. Devlet biliyor artık bunları.
Ya da şöyle söyleyeyim, yattayım. Hani yatta sigara içeceğim. Ya da traktörüm var, traktörde sigara içiyorum. O da motoru taşıt değil mi sonuçta? Aslına bakarsan yattaki indirim, e, hani motorinde yaptıkları indirimi bu cezada yaparlarsa böyle bir güzellik olur.
Belki de indirim olur cezada.
Aslına bakarsan
Şey, belki yarı fiyatına ceza verirler. Açık ya abi.
ye- olabilir mi?
Olur mu? Üstü açık. Hani
Aynen aynen aynen. Üstü açık sonuçta ama e, çok ucu açık kalan bir sorumuz var.
ondan olabilir. Evet.
Aslında bence ne biliyor musun? E, plajlarda nargile içen bazı insanların vatan sorunlarını çözseydik biz içeriden bu kadar para toplamak zorunda kalmazdık gibi geliyor bana.
Tamam. Teşekkür ederim abi.
Aslına bakarsan.
Ben karşıyım, öncelikle söyleyeyim. Devletin yüzde yetmiş vergisini alıp vatandaşa sattığı arabanın içinde yüzde seksen beş sigaradan vergi alıp da üzerine yüz elli üç lira ceza almasını bence karşıyım. Bir de özel bir mülk. Yani orada içme, burada içme. Peki vatandaş bu sigarayı neden içiyor? Keyfinden içen var ama zordan içen de var. Ben bugün bir görüntü gördüm mesela sosyal medyada. Polis herkese ceza kesiyor ama polisin elinde sigara, arabada içiyor.
Öyle miydi?
Tabii.
Peki
Madem ki cezayı uyguluyorsan sen niye içiyorsun arabanın içinde?
o zaman polise de ceza kesmek lazım.
Tabii.
Doğal olarak.
Adam eli dışarıda içiyor.
Peki kamuoyunda şöyle bir algı var. Ee, özellikle ekonomik sıkıntı olduğu için, ekonomik kaynak bittiği için kaynak oluşturmak adına böyle bir ceza geldiği yönünde.
Aynen doğrudur, katılıyorum.
Doğru mu?
Katılıyorum.
Ne alakası var?
Katılıyorum ben.
Ne alakası var?
Yok var.
Ya öyle bir şey olmuş olsaydı, öyle bir niyet olmuş olsaydı bak burada sana sigara içme diye seni e, teşvik ediyor.
Evet.
Anladın?
Ama vergi alıyor sigaradan. En
Bak bak kardeşim
Yüzde kaç vergi
fazla vergi alıyor.
sana bir şey söyleyeyim.
alıyor?
<clears throat> Yüzdesini boş ver. Ben sana kalkıp da resmi konuşamam ki.
Nasıl boş ver? Ha. Nasıl boş ver?
Bak güzelim iyi dinle, iyi dinle. Ben sana eğer bundan para kazanıyorsam ilk önce seni buna teşvik etmem lazım.
Aynen.
Derim ki sana bunu iç.
Tamam.
Defalarca bunu iç. Güzel çiçek böcek resmi koyarım bunun üzerine.
Ama bunu devlet sağlamıyor. Avrupa, dünyanın her yerinde bu var ya.
Bak güzel kardeşim ayrıyeten şöyle söyleyeyim.
Uyarı.
Sen sigara içtiğin zaman senin cebinden pak- sigara paketini alıp sigarayı bırak diyen devlet var e, senin karşında değil mi güzel abicim? Doğru muyum?
Ne? Şu, şununla mı?
Seni sigaraya teşvik eden bir devlet var mı şu an? Söyleyebilir misin? Evet var diyebilir misin?
Tamam, öyle bir şey söylemiyoruz canım.
He, yok sen karşısın diye demiyorum. Arkadaşa söylüyorum ben cevabımı buna da.
Arkadaşım bize sormuş olduğu e, verilen uygulama memnun musunuz?
Bak sigarayı bak şunu söyleyeyim. Bizim insanımız öyle bir şeydir ki bir paket sigara almaya çekinmeyip kibrit almaya üşenen insanlarız biz. Tamam. Hiç kimse şunu söylemesin. Ben sağlığımı düşünüyorum. Sigarayı o yüzden hani bırak, bırakacağım falan filan demesin.
Yok, şunu soruyoruz bugün abi.
Maddiyatın, maddiyatın, şunun alım gücü.
Özel araçlarda içenlere yüz elli üç lira ceza kesildi.
Özür dilerim. Özür, bir dakika he.
Bunun sorumuz bu.
Ha, sorunuz o.
Evet.
Ha ben
Ha,
Bunu soruyoruz.
bir dakika, bir dakika kardeşim ama hayır sorun o değil.
sorumuz o zaten.
Ben seni nerede yakaladım? Ver sen bak sen ne söyledin?
Sonra sonra dedim ki ben.
Sen ne dedin? Dedin ki devlet parası olmadığı için.
Ben kötü bir şey söylemedim ki. Adam arabayı sana satıyor, yüzde yetmiş vergi alıyor.
Bak dinle dinle. Dinle be oğlum, bir ben çatlayayım sonra sen patla bir dur.
Yüzde yetmiş vergiden sonra da yüzde seksen beş sigaradan vergi alıyor. Bir de diyor arabanın içinde de içme.
E dur ben bir patlayayım sonra sen çatla. Bir dinle. Bir dinle.
Tamam abi, sen de çatla şimdi.
Ben sorunun neresinde sizi yakaladım? Siz dediniz ki devlet buna sırf kasayı doldurmak için ver, arttırıyor miktarını, fiyat miktarını arttırıyor.
Yok, o sebebi yani bu cezanın getirilme. Yok şey, özel araçlarda özel araçlarda ceza geldi şimdi sigara içenlere.
O noktada yakaladım ben size. Hı hı.
yüz elli üç lira. Özellikle şöyle bir kamuoyunda şöyle bir düşünce oluştu.
Çok güzel bir şey. Ha.
Hani devletin ekonomik anlamda kaynağı tükeniyor. Kaynak tüke, tükendiği için oluşturmak adına böyle bir ceza geldiği yönünde.
Hayır.
Araçlarda ceza gelmesi hakkında ne düşünüyorsun abi öncelikle?
Ben sana şöyle bir şey söyleyeyim. Çok mükemmel bir karar yani. Çok güzel bir şey.
Olabilir mi?
Tabii canım.
Yani kişinin kendi mülkünde, kendi özel aracında.
Tabii canım. Bu sen kendi özel aracında sigara içittiğin zaman çoluk çocuğuna zarar değil mi? Mantıken bunu söylesen bana.
Yani şimdi bu zararlı tabii ki de ama o bu vatandaşın kendi suçudur.
Heh, bitti.
Bir, bu anlamda böyle bir şey yakalanıyorsa ceza kesilebilir.
Evet. Güzel bir şey değil mi? Sence mantıken güzel değil mi?
Ama özel mülkü sonuçta.
Kendi bak öz, özel mülk, tamam bak iyi dinle beni.
Buna karışmak
Senin sağlığını düşünüyor devlet. Sana diyor ki kardeşim diyor kendi arabanın içinde dahi içme bunu diyor. Ben sana bunu teşvik etmiyorum. İçmen yolunda sana teşvikte bulunmuyorum diyor. İçmeyeceksin bunu. İçme.
o zaman tamamen kaldırsın, vergi de almasın, tamamen kaldırsın sigarayı.
Tamamen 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 kaldırmak da o da büyük devletler meselesi.
Olmaz mı?
Ya şimdi sen şimdi sen bak o kadar bilgim yok.
O zaman ne oluyor peki? Kaldırırsa mesela.
O zaman sana şöyle söyleyeyim, ekonomik sıkıntılar başlar yani. Ne konuda ekonomik sıkıntılar başlar? Ee, bunun sahibi kimdir? Hangi ülkeden gelir? Hangi ülke vergi, vergisini alıyor bunun? Hangi ülke bundan ne kadar ne kadar primi var?
Ya ama siz diyorsunuz ki devlet zaten bunu bırakman için teşvik ediyor diyorsunuz.
Ne kadar kim?
O zaman tamamen kaldırsın.
Teşvikte bulunur ama birden kaldıramaz bunu. Her şeyin yeri zamanı vardır. Yavaş yavaş oturtturması lazım.
Kaldırsın mı peki?
Kaldırsın tabii canım. Ama birden kaldıramaz.
Siz de sigarayı bırakırsınız herhalde. Bırak, içiyorsunuz şu an.
Bırakırım. Amenna. Sana şöyle bir şey söyleyeyim güzel kardeşim. Ben sigarayı bırakmam diyen çok insan tanıdım. Kendim devlet memuruyum. Ad, adliyede çalışıyorum.
Olabilir.
Maddi, maddiyattan dolayı sırf bu sigaraya zam geldiği için sigarayı bırakan çok arkadaşım oldu. Bak sana şöyle bir şey söyleyeyim.
Genelde buradakiler hiç öyle bir şey de bırakır mısın abi
Sağlıktan dolayı değil ha.
Ben
cezadan dolayı?
Bak iki gözüm.
bırakmam abi, öyle bir şey yok.
Bak iyi dinle.
Zam geliyor mesela.
Yok abi bırakamıyorum, yalan mı atayım?
Bak.
Şimdi baktığın zaman e, vatandaşı fakir olan ülkelerde Devleti zengin, devleti fakir olan ülkelerde vatandaşı zengin. Bir ortayı bulması lazım devlette bir şekilde. Bunu sigaradan çıkaracak. Sigaradan çıkarıyor, en iyisini yapıyor bence. Yani sağlığa zararlı olan bir şey.
Öyle mi? Devlet ayrıca en fazla vergiyi sigaradan alıyor bu arada.
E, en iyisini yapıyor bence. Ben içiyorum ama en iyisini yapıyor.
Yani bu ce- ceza olabilir mi? İnsanların özel aracında sigara içilmesi, özel kişisel aracında sigara içilmesine ceza vermek.
Tabii tabii.
Toplu araç olsa tamam. Toplu araçlarda okey.
Toplu araçlarda da hem şoföre hem de müşteriye de ceza ama özel araçlarda şoföre kendi aracında da
Yani şoför içemez. Yani ya şimdi özel senin, senin şahsi aracın
Ya kendi
içiyorsa.
yani bu
aracında vermemesi lazım aslında.
İşte onu diyoruz, onu soruyoruz.
Yani özel, özel araçta e, olmaması lazım o. Ya benim özel aracım kardeşim, ben parasını ödedim, ben aldım yani vergisini ben ödüyorum, her şeyini ben ödüyorum yani.
sonuçta aracın vergisini veriyoruz.
Yani bu araç benim aracım. Yani benim aracıma kadar da girdiğin zaman sıkıntı yani. Ya gir evimde de içmeme artık, balkonda da içemeyeceğiz artık yani. Ondan korkuyoruz.
Çünkü benim özel aracım olduğu için benim öyle bir kanun yok. Her şeyi yapabilirim.
Ama kesecekler size yakalarsalar.
Yargıya gitmeleri lazım.
Ne yaparsınız mesela böyle bir durum olursa?
İmzalamam ben o şeyi, ceza pusulasını.
Ödemez misiniz?
Ödemem.
Peki sigara anlamında azalma olur mu böyle bir cezadan dolayı sigara içenler adına? Böyle
Zannetmiyorum. Çünkü şoför millet hep stresli.
mesela siz sigarayı bırakmayı düşünür müsünüz?
İlla ki.
Hayır, böyle bir cezadan dolayı.
Hayır canım, ben kendi sağlığımdan dolayı bırakmaya çalışırım.
Ha.
Şimdi zam yapıldıkça benim içtiğim sigara on yedi lira, sarma içemiyorum.
Bunun bir etkisi olmaz diyorsun.
Ben gene aynı sigarayı alıyorum. Devlete tabii canım, tabii tabii.
Zaten vergisi sigaranın yüksek. Bir de üstüne böyle bir ceza geldi. O da yüz elli üç lira.
Ya o caydırmaz milleti.
Bana göre doğru bir şey değil. Benim özel aracım. Ben özel aracımda içe, içebilirim. Ha ben sigara kullanmıyorum ama bana göre doğru bir şey değil. Ben aynı zamanda taksicilik yapıyorum. İnanılmaz gereksiz, suçsuz yere çok cezalar yedik. Doğrudur.
Zaten sigaranın vergisi ürünlerde en yüksek vergilerden biri.
Doğrudur. Katılıyorum.
Anladım. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Merhaba. Siz beraber miydiniz? Ha, size soralım mı?
Yok değil. Ne?
Ee, özel araçlarda sigara içenlere devlet yüz elli üç lira ceza kesmeye başladı.
Ben sigara içmediğim için bilmiyorum.
Doğru mu peki bu? Özel araçlarda kendi özel aracında sigara içenlere ceza verilmesi?
Yanlış.
Neden?
Ya özel aracı sonucunda.
Yani bence doğru çünkü hani ben sigaranın içilmesinden yana değilim. Hani ben hiçbir şekilde onu
Peki kişisel aracında bile ceza olması doğru mu? Yani sonuçta vatandaşın özel alanı, özel aracı.
ya tamam hani şimdi mantıklı düşünürsek kendi kişisel aracı olduğu için belki doğru gelmeyebilir. Ama hani bana kalırsa içilmemesi daha iyi olur.
O zaman her yerde mi yasaklansın? Sigara denilen, denilen şeyden devlet vergi de mi almasın? Satılmasın mı?
Ya bence her halükarda yasaklanması daha iyi olur.
Anladım.
Yani tamamen ülkeden kaldırılsa bile daha iyi.
Daha az veriyor.
Daha fazla mı olması?
Daha fazla vermesi lazım.
Neden?
Ne can güvenliği ayrı bir mesele, can kaybı oluyor. Yani sigara, sigara zaten zehirdir tabii.
Sigaradan mı? Peki vatandaşın kendi tercihi değil mi bu? Özel aracında sigara içmeye ceza verilmesi.
Hayır, kesinlikle iyi bir şey değildir. Hem bir, bir müşteri arabanın, aracın e, kapını açtı mı sigara kokusundan, sigara dumanından, sigara şeyinden mahvolur. Yani iyi bir şey değildir. Hem de tehlikelidir yani.
Sigara içilmemesi gayet mantıklı ve normal.
Özel araçlarda ceza verilmesi doğru mu?
Keşke özel araçlarda da doğrudur.
İnsanın kendi bireysel özel aracında.
Hayır, ne olursa olsun sonuçta sigara. Sonuçta sağlık.
O zaman her yerde, açık alanlarda da mı yasak olsun?
Vallahi çoğu yerde olsun. Benim için problem yok.
Vatandaşın kendi hakkı değil mi bu?
Şimdi kendi
Zararlıysa kendine zarar vermiyor mu?
ama de, devlete de zararlı oluyor.
Nasıl?
Bütçeye de zararlı oluyor.
Nasıl zarar veriyor?
Bizlerden kaynaklanan mesela S S K'ya diyebiliriz. Sağlık e, giderlerine de zararlı.
E devlet vergi alıyor sigaradan. Nasıl zarar geliyor?
Vergi alıyor. Ama sade vergi, vergi olayı farklı, vergi olayı daha farklı çünkü çoğu yere harcanıyor.
Ceza olarak da yüz elli üç lira daha fazla tabii oluyor böylelikle.
Hani sade sigara hastaneleri o harcanmıyor ki sağlık giderleri. Tüm e, hizmetleri kapsıyor vergi olayı.
yüz elli üç lira.
Evet. Özel aracında sigara içersen eğer yüz elli üç lira fink.
Yani benim için kötü bir haber. Bence yani oraya şey koyuyorlar hatta. Küllük falan koyuyorlar arabaya. Onları da kaldırsınlar o zaman. Öyle düşünüyorum.
Doğru söylüyorsun. Aynen ben öyle düşünüyorum. Yani şu an e, bütçe açığı olduğu için bu sefer hiçbir şey yapamıyorlar. Yani ne yapacaklarını bilmedikleri için her şeyi işte trafiğe yönlendiriyorlar. Trafik cezaları arttı. Ondan sonra en son bu sigara çıktı işte. Ben de dünden beri hatta haberleri de izliyorum, internetten de takip ediyorum. Ee, şu an Balıkesir'de eşim aradı beni. Balıkesir'de dünden beri beş bin lira ceza kesildi. Sigara kanununa göre. E şimdi ben araç kullanıyorum. Bayağı bir yol yapıyorum. Sigara içmeden de yapamıyorum yani. Her iki dakikada bir sigara yakıyorum.
Anladım.
İşim kalmadı. Bu sefer her beş dakikada bir arabaya sağa çekeceğim, kenara çekeceğim. Sigara molası vereceğim. Tekrar yola çıkacağım. Yani saçmalık bence.
Yani.
Vallahi sana bir şey söyleyeyim mi? Milli servete zarar veriyor sonuçta.
Kim? Peki en çok sigaradan vergi alıyor devlet şu an Türkiye'de.
Hem kendini. Devletten sonra sigaradan mı vergi alıyor?
Evet.
Vallahi bence sigarayı yüz lira da etsene de bu millet içmese. En güzeli.
Siz içiyorsunuz ama.
İçiyorum ama
Yani ki aracınız var mı?
araç da var.
Aracınızda mesela sigara içmek, içmemek, içtiğiniz için ceza yemek doğru mu?
Çok iyi bir fikir. Çok iyi bir fikir. Nasıl kapalı alanlarda yasak olduysa arabalarda da yasak olmasını isterim. Şu çocukları biz zehirliyoruz bak. Bak toruna bak. Elimizde zehirliyoruz. Keşke bunu daha misli misli artırsalar.
Anladım.
Her Ya işte ben de sana onu söylüyorum.
Hala içiyorsun amca. Arabada içeceksin mi artık?
Ya içmem. Şayet yasak varsa uyuyacaksın.
Cezanın olmaması lazım.
Neden?
Yani İnsanın kendi aracı sonuçta istediğini ya, insanları bu kadar çok sıkamazsın yani her tarafa şey yapıyorsun mesela insanları e, bir yerde kilitliyorsunuz. Yani bunu yapma onu yapma, ne yapacak bu millet?
Yarı doğru yarı doğru değil.
Neden?
Çünkü özeldi, ben özel arabam duruyor, ben içerim ya. İlla arabadan inip sigara mı içecek? yirmi tane sigara içecek adam yirmi kere arabadan mı inecek?
Yanlış olan nedir peki?
Yanlış. Parası olmayan yanlıştı, parası olmayan yanlış.
Nasıl?
<laughs> Yarı doğru yarı yanlış.
Yarı doğru yarı yanlış dediniz ya. Yanlış olan nedir?
<laughs> Yanlış, boş ver. Ben konuşmanın hayri yok.
Tamam.
<laughs>